Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Açıklama yapacağım size. Neden ekiple video gelmiyor? Bir, ben video atamadım, atamıyorum. Fazla işimiz oluyor. Soru cevap gibi bir şey olacak bu. Ee, video atamıyorum. İşimiz oluyor. Yago'yla neden video? Biz Yago'yla bir de küstük arkadaşlar. Hero'yla da daha yeni video çekeceğiz de. O birkaç gün sonra. Yani yarın da olabilir. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şeyim var. Sadece cumartesi pazar günleri video atabileceğim. Çünkü e, okul başladığı için işte okul başladığı için böyle video çekme işlerim biraz gidecek. Dur şuraya şöyle bir yer yapayım da. Bir de şöyle bir şey var. Ee, dur. Dur bir şuraya çıkayım. Bu arada bu oyunun videosu da gelecek. Söylemiş miydim bilmiyorum ama bu oyunun da videosu gelecek. Ama bayağı uzak bir zaman. Yani ya bunu e, bunun videosunu yarın atabilirim. Yarın e, pazar oluyor. Zaten ondan sonraki gün de pazartesi olduğu için okullar açılıyor işte. Tam biraz e, konuşmada az kötüyüm de. Abi ben güzel konuşuyorum aslında da akıcı kon- Türkçe akıcı konuşabilir miyim? Ben Türkçe akıcı konuşuyorum. Türk'üm bir de. Ve yaşadığım şehir ise Karabük. Amacım e, Karabük'ü şey yapmak, ünlendirmek. Kanal açma amacım buydu. Evet yani bir de kanalına bir de kanalımda çok sat beni böyle bayağı oyuna satanlar da var. Yani şu an Yago'yla biz o yüzden küstük. Dur.
Tabii ben P U B G sevmiyorum bir çocuk ol. Ben P U B G sevmeyen birisi bir birey olduğum için. Silahlı seven arkadaş, silahlı oyunlar seven arkadaşlarım şu an beni hiçbir şekilde anlayamıyor. Yani beni anlayabilen çok kişi yok. Dur. Bir de soru cevap niye durduk yere çekiyorum? Çünkü siz benimle ilgili çok şey bilmiyorsunuz. Mesela yaşımı bilmiyorsunuz. Yaşımı söyleyeyim. Diğer soru cevap iptal oldu bile bu arada. Yaşımı söyleyeyim. Yaşım on. İşte yaşım on arkadaşlar. En sevdiğim şeyi söyleyeyim. Kitap okum. En sevdiğim aktiviteleri söyleyeyim. Kitap okumak, uyumak, okula gitmek. En sevdiğim aktivitelerim onlar. Hero'yla niye sadece bir videomuz var? Hero'yla video çekecek zaman yok. O yüzden bir videomuz var. Yani Hero'yla video çekecek zaman olsa bir videomuz bile olmaz. Bir de yine hesap değişti. Axolotl Nero koydum adını. İşte o kadar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın ve görüşürüz. Ee, vazgeçtim, soru cevap bu kadar değil. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Kişisel sorular. Adım ne? Adım Nero. Oo nasıl Nero falan diyebilirsiniz. Allah onu ben de bilmiyorum. Nero koymuşlar adımı. What the hell? Beni al. Beni al. Lan yanlışlıkla fırlatamazdım. Neyse. Dur şuna bineyim de. Dur şu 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 zıpla zıpla git. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın ve görüşürüz.